Lego'dan büyük bir uçak yapmayı düşündüm.
Ne?
Bir planım var. Hemen parçaları bir araya getirip kendi uçağımızı yapacağız. Harika değil mi? Nereden başlasam? Sanırım ilk önce ihtiyacımız olan şey... Hadi çekil. Ne diyorsun? Şuraya bak. Bu kutular mükemmel. Evet. Ve bu bant. Bunlardan bir uçak yapacağız. Yapıştırıyoruz. Ve şimdi ise kanatları. Evet ve tabii ki kuyruğu. Evet, çok iyi. Pekala, ben pilot olacağım.
Of Quentin, uçağına rüzgar yetmiyor sanırım. Gerçek bir pilot gibi hissetmek istiyorsan işte sana bir plan.
Oh hayır! Rüzgar çok kuvvetli, karton uçağım dayanmaz. Of ya, başka bir şey bulmalıyım. Uçağımın metal bir gövdesi olması gerektiğini biliyorum.
Ah, emin misin?
Korkma kardeşim. Bu uçak her türlü hava koşuluna dayanacak kadar sağlam olacak. Şimdi kendime rahat bir yer hazırlayacağım. Hepsi bu kadar. Biraz daha.
Aa, dikkatli ol.
Tamamdır, her şey iyi olacak. Hazır. Buna ihtiyacımız yok. İşte. Aa, neredesin kardeşim?
Buradayım.
Kafan duman içinde.
Ah, tamam, bitti. Her şey yolunda.
Harika oldu. Şimdi ise içine gireceğim. Çok havalı. Bu uçakta kesinlikle rüzgardan korunuyorum. Ama sanırım düşüyorum. Aa! Yeni bir kazamız var. Tamam, tasarımlarıma bir göz atmam gerekiyor. Evet, anlaşıldı. Uçağın tekerlekleri yok. Hemen bir şeyler bulacağım ve düzelteceğim. Tekerlekleri takmak için bir şeyler yapmalıyım. Tamamdır. Bir tanesi var zaten. Oo, çok büyük ve ağır. Ay! Bu çok ağır ya. Neden böyle? Oh, bu kötü bir karardı.
Daha küçük tekerleklerin ne dersin?
Vay be, sen bir dahisin. Bu tekerlekler uçağımız için mükemmel. Yaşasın. Pekala. Oley. Tamamdır. Hazır bence. Evet. Plana göre ne vardı? Sanırım bir pervaneye ihtiyacımız var. Evet, onu buraya asmalıyız.
Tamamdır. Hadi bakalım nerede olmalı? Tam burada. Ama neden yapmalıyım pervaneyi? Aa, bir sürü seçim var ama hepsi yanlış. Of ya, çok kötü.
Sanırım vantilatörü kullanabiliriz. Gerçekten benziyor pervaneye.
Ne düşünüyor musun öyle? Bilmiyorum. Nasıl onu tutturacağım? Aslında bir fikrim var. Evet, sanırım harika olacak. Hadi pervaneyi alalım ve bir matkapla uçağın burnuna bir bağlantı yapalım. Ve onu dümene bağlayalım. Tamamdır, bir çıkış yolu buldum. Takabilirsin. Her şeyi yapıştırdık ve hazır. Artık dümeni kullanarak uçabilirim. Hey, nereye gidiyorsun?
Uçağın için bir parça daha getirdim. Kuyruk. Onunla daha hızlı uçacaksın.
Vay be, teşekkürler. Çok havalı. Ama bir şeyler daha eksik. Tabii ya, kanatlar. Ama neyden yapsam? Böyle deneyeceğim. Yapıştırdım bantla. Hayır mı?
Tadam. Buna ne dersin?
Ne yaptın?
İyi bir uçağın kocaman iyi kanatları olmalı. Bu kanatlarla sadece aşağı doğru uçabilirsin.
Haklısın. Bundan kesebilirim. Kocaman olacak. Pekala, Lego kanatlar çok havalı bir fikir. Şimdi uçağımın kocaman ve güçlü kanatları olacak. İşte biraz daha hazır. Bunu kopartalım. Kocaman kanat hazır. Nasıl oldu? Bu senin için. Al bakalım fırçayı da. Bana boyamaya yardım eder misin lütfen?
Ah, tabii, tamam. Yaşasın, uçak hazır. Ben çok yoruldum, gidiyorum.
Dur, daha Lego. Uçağımızı en sevdiğimiz Lego parçalarıyla ve şekilleriyle süsleyelim. Daha da havalı ve eğlenceli olması için. Baksana. Hatta bir bayrak bile koyacağım. İşte buraya, çok havalı. Oley! Pilot uçuş için hazır. Uçak bitti. Gel sana sarılayım kardeşim. Teşekkür ederim. Çok mutluyum. Gerçek pilotların her zaman böyle şapkası, gözlüğü ve atkısı vardır. Tabii ki eldivenleri de unutmayın. Şimdi uçmaya hazırım.
Oh, ne kadar heyecanlı bir an. Bu benim ilk uçuşum. Motoru çalıştırıyoruz ve ileri arkadaşlar uçalım. Oley, harika. Merhaba komşular. Uçuyorum ama geri döneceğim. Oo, ne hız ama. Çok yakında yerden ayrılıp gökyüzüne doğru yükseleceğim. Oley! Ne kadar harika bir şey. Hoşça kalın. Yakında görüşürüz kardeşim.
Umarım görüşürüz. Vay canına, ne kadar iştah açıcı bir pasta. Özellikle lezzetli görünüyor. Hadi çabucak deneyelim.
Herkes dursun. Bu benim pastam. Çünkü kare. Gördünüz mü? Tişörtümün üzerinde kare var. Bu kesinlikle benim pastam. Bana afiyet olsun.
Zak, sanırım kızlar seninle aynı fikirde değil. Aynen öyle. Bir dakika. Burada benim için de bir şey var. Bu makaronslar ve bu kekler. Ve bu M&M şekerleri de yuvarlak. Ne kadar iştah açıcı. Ben de öyle bir şey istiyorum. Aa, tabii ya. Bu çilekler kesinlikle benim. Çünkü üçgenler. Ayrıca bu Toblerone çikolatası da üçgen. Hepsi birlikte inanılmaz olmalı. Evet, aynen öyle. Leziz.
Hey, durun bir dakika. Ne yapıyorsunuz? Hayır, hayır, bu benim pastamdı.
Zak, kusura bakma ama kızlar haklılar. Bu pastadan kendilerine her şeyi alabilirler. Uygun şekilde çünkü. Tek yapman gereken izlemek.
Ya benimle paylaşmak istemiyor musunuz? Durun. Yeter, gerisi benim artık. Hayır, dokunmayın artık. Bu benim pastam. Hayır, mahvoldu. Chloe, bu senin suçun. Ne kadar lezzetliymiş aslında.
Aa, bunlar süper ekşi şekerler. Toxic Waste. Gerçekten çok berbat diyorlar. Zak ne aldı? Bu ne böyle? Çin noodle'ına benziyor. Ama acı sanki. Sende de ne var? O çok şanslı çünkü dondurma aldı. Bu harika bir şey. Zak başla.
Ya neden ben başlıyorum? Chloe başlasın.
Hayır. Bende ekşi şeker var ama. Iy, millet, bu çok ekşi, istemiyorum.
Hadi hadi yemelisin.
Tamam, öyle olsun. Çabucak hepsini ağzıma koyacağım ve bitireceğim.
Anneciğim, gerçekten hissediyorum. Dilim acıyor. Aa, çok ekşi, dayanamıyorum.
Chloe, şekerleri doğrudan üzerime tükürdün.
Özür dilerim, bilerek yapmadım. Pekala, ben ekşi şekerleri istemiyorum. Neyse, tadına bakalım ne var?
Şimdi Chloe'nin dondurma külahına sahip olması gerekiyor. Çünkü o yuvarlak bir şekilde sahip.
Aynen öyle. Vermelisin. Sanırım sen de hiç de istemiyor bunu yapmak. Chloe, ne yapacaksın? Onu kendim alacağım. Harika, dondurmayı aldım. Of ya, öyle olsun. Hiç olmazsa külah kaldı. Ne kadar lezzetli. Ay, ama hepsini yememeliydim. Çok soğuk. Ha, şimdi dondu beynim.
Oh hayır. Chloe gözümüzün önünde dondu. Ha, acilen çözülmesi gerekiyor. Şimdi daha iyi oldun mu? Süper. Harika. Şimdi benim sıram. Bu acı noodle'ı yiyeceğim. Oh, evet. Bu hiç hoş olmayacak. Ne kadar çok acı biber var orada. Anneciğim. Oh, hayır. Ne kadar da acı. Çok acı. Oh, ateşi tutmalıyım.
Oh, hayır. Sanırım bu bir patlayış oldu. Hadi devam edelim. Bu sefer ilginç bir şey aldınız. Sandy'nin karpuzu var. Zak'ın sakızı. Ama Chloe'de ne var? Ah, hayır, bu kokmuş mavi peynir. Küflü bu arada. İğrenç. Kim başlayacak?
Oh Chloe, gerçekten eziksin. Biz lezzetli şey aldık ama sen kokmuş peyniri yiyeceksin.
Millet, arkadaşınıza gülmeyin. Chloe, sen bir şey düşündün mü? Bu dilim benim için değil. Sen yemelisin Zak. O kare şeklinde.
Hayır hayır. Bir şeyleri karıştırdın. O yuvarlak. Bu yüzden sen al.
Of ya, işe yaramadı. Tabii ya, harika bir fikrim var. Peyniri üçgen şeklinde keseceğim. O zaman Sandy'ye gidecek. Sandy, sana çok üzüldüm. Al, hediyem var senin için. Ne? Hayır, böyle yapamazsın. Olmaz böyle. Hiçbir şey duymak istemiyorum. Haklı Chloe. Parçalar üçgense o zaman sen yemelisin onu. Ay, ne kadar iğrenç. Ay, berbat.
Ama karpuz tamamen farklı bir konu, çok iyi. Biliyor musunuz? Böyle bir dilim peynir yersem sonra ise lezzetli karpuz yersem fena olmuyor.
Hey, you!
Evet, sen de gerçekten iyi bir yaklaşım buldun. Çocuklar bunu izlemekten hem hoşlanıyor hem de hoşlanmıyor aynı anda. Tamam, sıradaki Zak.
Seve seve başlayacağım. Lezzetli sakız aldım. Ne kadar çok. Ve çok lezzetli. Baksanıza şimdi ne yapacağım. Kocaman bir baloncuk. Uçuyorum.
Aynen öyle. Zak çok yükseğe fırladı. Onu yere geri getirmemiz gerekiyor. Aynen öyle ve bunu nasıl yapacağımı biliyorum. Şimdi nişan aldım ve tam isabet.
Düşüyorum.
Aa, Zak, iyi misin?
Her şey yolunda. Ben hayattayım.
Vay canına, bu kocaman bir jelibon göz, baş döndürücü. Zoya, artık sen şanslısın ama Zak'ın pizzası var, inanılmaz. Aa, sende de ne var? Üçgen şeklinde bir çikolata. Bilmiyorum, işe yarayacak mı?
O acıttı sen de. Ama bu çikolata benim için kare şeklinde.
Hiçbir şey duymak istemiyorum. Çikolata sadece benim, bir nokta. Ve şimdi benim bir fikrim var. Çikolatayı sıcak suda eriteceğim. Aa, çok sıcaktı. Aa, tamam, fazla sıcak. Şimdi ise çikolatayı sıcak suya koyuyoruz. Harika, eridi. Şimdi ise tüm çikolatayı böyle tahtaya üçgen şeklinde sıkıyoruz. Geriye kalan tek şey her şeyi dondurmak. Aynen öyle. Şimdi asla kimse yiyemez benim tatlımı. Vay canına Sandy, gerçekten çok havalı bir fikir. Aferin sana. Ne kadar lezzetli. Chloe, sende de nefis bir şey var. Kıskanma. Hadi yemeğini ye, bu jelibon göz.
Ama ben ısıramıyorum onu.
Aa, bir şeyler bulmalıyım. Biliyorum. Geçenlerde manikür yaptırdım ve kendime bir parça jelibon kesebilirim. Aynen öyle, işe yaradı. Ne kadar lezzetli. Hoşuma gitti. Vay canına. Burada ne kadar dolgu var. Bir sürü resmen. Çok güzel. Her şeyi içebilirim. Bu delicesine lezzetliydi. Duramıyorum.
Ah evet.
Uy, bu çok kirli. Neyse, ben pizzamı tatsam iyi olur. Ne kadar iştah açıcı görünüyor. Hey!
Pizzanın üzerinde yuvarlak sucuklar var. Demek benim. Gördün mü bu şekli? Nefis olmuş sucuklar bu arada. Hepsini alacağım ve hepsini yiyeceğim seve seve.
Cidden mi? Of ya. Şimdi bende sadece peynirli pizza var. Hey, ne yapıyorsun?
Zak, üçgen parçalar benim. Bunu biliyorsun. Bu arada çok lezzetliymiş bu peynirli pizza. Seve seve yerim. Ham. Ah evet, teşekkürler Zak.
Ya bu haksızlık ama. Kutusunu yiyeceğim. Ah, berbat.